Osimhen meselesini konuşuyorduk. Sende bilgiler var mı Levent abi ek olarak? Bu iş gerçekleşebilir mi?
Ya ben sadece işi takip ediyorum. Osimhen e, transferinde Osimhen'i yetmiş beş milyon verip alınacak bir transfer değil. Zaten e, Napoli'nin bu konudaki öncelikle tercihi yirmi beş milyon. Öncelikle birinci peşin para, ondan sonraki soru. Galatasaray'ın çok mükemmel bir menajeri var. Gardi. Saydım geçen gün kimleri getirdi diye. Bak Icardi'den tut Mertens'e, Torreira'ya, Zaniolo'ya, Ziyech'e bir sürü adamları getirmiş Galatasaray takımına. Bunlar Galatasaray'da. E, e, Osimhen'i de o getirdi. Osimhen'i de o getirdi. Böyle bir oyuncuyu sen bir sezon Galatasaray'da altı milyon lira oynatabilir misin? Üstünü Napoli veriyor biliyorsun. Bu anlaşmaları yaptı, girdileri. Oyuncuyu kadro dışı bıraktılar biliyorsun. Geldi aldı. Şimdi Galatasaray'ın yönetiminin genel kurula verdiği her zaman için bir bilgi var. Genel kurulu insanları da Galatasaray'da da bunlar divan toplantılarında her yere bunların hesaplarını soruyorlar. Yanlış anlama. Galatasaray açık bir camia. Yani bunların hiçbir tanesini sorgusu geçmeyen insanlar var. Buna kafayı takan insanlar da var. Şimdi Adnan Polat'ın yönettiği bir Florya ihalesi var. Bu ihalede önemli bir Galatasaray gelir elde edecek Galatasaray ilk etapta. Sermaye artırımını yapacak başkan. Dış kaynaklı sponsor var. Sponsorlar var daha doğrusu, bir tane birkaç tane. Bankalar Birliği'ne bu Florya'dan gelecek parayla ödemeler yapılacak, çıkılacak. Bu faiz sarmaldan çıkacaksın. Oyuncu satışı var. Napoli'nin istediği oyuncu var. Yani. Şampiyonlar Ligi'ne direkt Galatasaray katıldığında bir geliri var. Kombinesi var. Locası var. Yani bir sürü sponsor tekrardan alacağı hikayeler var. Ben sadece şunu yapıyorum. Forma satışına geçen gün Ömer de baktı, sen de bak. İki tane büyük de Kemal abim de Güven abim de baksınlar. E, bugünkü mevcut kullandığın forma markası Galatasaray formasına bir milyona ulaştığı takdirde satışı elli milyon euro bonusu var. elli milyon euro bonusu var. Bak bunu unutma. İki, Osimhen yirmi beş yaşında. Senin de Şampiyonlar Ligi'nde gösterecek performansla her an için elindeki bir madde. Altın bilezik yani. Satıp para kazanırsın. yetmiş beşi verip almıyorsun. Bugün arabayı bile krediyle alıyorsun ya, evi bile krediyle alıyorsun. Çok nadirdir peşin para veren alan, alanın. Yani o trika parayı verip de ve canlıyı verip de alanı. Herkes bu şekilde bir şey elde edilmeye çalışıyor. Bunun ve planını zaten e, Dursun Bey bunları yapar yani. Öyle bir şey değil. Parayı böyle şey şekilde hovardaca kullanmaz. Bunun hesabını yapar. Galatasaray içerisinde ayrılacak, ekonomik açıdan Galatasaray'a destek verecek bazı oyuncular da var maddi anlamında bittiği zaman. Muslera ile ilgili Güven abi söyledi. Muslera bir yıl daha devam edebilir benim öğrendiğim kadarıyla. Sezon sonunda eli bırakacak diye çok çalışıyor. Okan Hoca da geçen gün bir yerde söylemiş onu galiba. Yani e, katıldı son programda. Çalışıyor, ben ondan memnunum. E, hiç yani bırakıp gitmesini istemiyorum diye. Böyle bir yorumu var. Yola devam edebilirsin Muslera'yla. Yani Galatasaray bunun hesabını yapacak. Bu hesapları yaparken genel kurula gelip bunlar konuşuluyor.
Bir arıza varsa herkes soruyu sorar. Yani dönüp bunları değerlendirmek lazım. Ama e, tenzih ediyorum Güven abiyle Kemal abi, seni tenzih ediyorum. Ama dışarıdaki bazı insanlar Maliye Bakanlığı'nda çalışır gibi bu Osimhen üzerine paraya gidiyorlar ya. Bir sürü oyuncu gelmiş gitmiş abi Türkiye'de. Tadiç çok güzel bir laf söyledi geçen gün. Tadiç'in sözleri çok değerli. Türk futbolu hızla yükseliyor. İnanılmaz oyuncular geliyor dedi Türkiye'ye. Doğru söylüyor. Talisca'dan söz ediyoruz. Fenerbahçe Avrupa'ya gidiyor. Dzeko Şampiyonlar Ligi finali oynamış. Kazanmış mı kaybetmiş ama finali oynamış. Doğru mu? E, artı e, Tadiç gibi çok zeki ve akıllı bir oyuncuları var. Bakıyorsun El, El Nesri diye bir oyuncuyu almış gelmiş. Bugün bütün Arabistan'dan buna talip var, isteyen var. Beşiktaş'ta Immobile İtalya'da gol kralı olmuş. Rafa Silva Portekiz'in ünlü oyuncuları arasında. Paulista zaten tanınan bir oyuncu. Ya bunlar bunlar bedava olmuyor. Mesela ben temin Güven abi reklam açısından söyledim. Fikret Orman kimleri getirdi ya? Talisca var, Negredo var, Quaresma var, Medel var, Adriano var. Saysam saysam bitmez. E bunlarla getirdin de Şampiyonlar Ligi gruplarından namağlup çıktın. Yanlış mı söylüyorum?
Pepe, Vida.
E var Vida. Yani dönüp baktığımızda gerçekten değerli oyuncular geliyor Türkiye'ye. Bunları getirebilmek önemli. Osimhen'in, senin Galatasaray'ın bu Osimhen'i gel getirmesi, şu anda Osimhen'in gelmesi bir anda bakışları, Avrupa bakışlarını, İtalyan medyasını Türkiye'nin üzerine çevirdi Avrupa'nın. Herkes bakıyor Osimhen'e. E böyle bir değerli bir oyuncu senin imkanın varsa almak için imkanlarını zorlayabilirsin ödeme koşullarını Napoli'ye masaya oturarak. Ve bunun da en büyük avantajını bir de altını çiziyorum. Menajer Gardi olduğunu söyleyebilirim. Bu işleri yapan, bilen, yani gerçekten önemli bir menajer. Böyle bir adamla çalışmanın Galatasaray'a getirdiği avantajlar var. Ya bu tür oyuncuları olmasa nereden getireceksin bileceksin. Senin aklına Icardi diye bir adam geleceğini düşünür müydün? Mertens düşünür müydün? Galatasaray'ın geçmiş dönemdeki yaptığı en büyük hatalardan bir tanesidir Ndombele. Parayı vermişsin. Adam buradan kilolu gitti. Oynasına yirmi kilo verdi. Oynamaya çalışıyor. Niye Galatasaray'a vermiş yirmi kilo? Galatasaray'ın sorunu sol beki aldığın kaçıncı adam bu senin? Sağ bek almışsın, Jelert'i oynatmıyorsun. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sen buralara Mariano gibi, Nagatomo gibi, ne Nagato, Inama, Nagatomo gibi kalıcı, etkili hücum bekini bulacaksın, istikrarlı oynayacak.
Evet.
Bu tür oyuncuları araştıracaksın. Bu yabancı olmasa yerli olabilir. Yerliyle de idare edebilirsin. Mesela Mertens gidecek dedi, doğru. Sara on numara oynayacak. Galatasaray oraya bir oyuncu alacak.
Ee, geçen bir başka yayında söylemiştim. Şöyle bir fırsat var. Onu da sorayım size. Şimdi yetmiş beş milyon euro bugün Galatasaray buldu diyelim. Paradan yana hiçbir problemi olmadığını düşünün. Dünyanın e, piyasa değeri en yüksek santrforlarından birisi şu anda Osimhen. Şimdi listede bazı oyuncuları sayacağım size. Paranız, bonservis paranız cebinizde olsa bile getiremezsiniz. Şimdi Erling Haaland iki yüz milyon euro. Bugün Galatasaray iki yüz milyon eurosu olsa Haaland'a gitse seni transfer etmek istiyoruz dese Haaland der ki ben kariyerime Premier Lig'de farklı bir yerde devam etmek istiyorum.
İşte sözleşme uzatmaya çalışıyor Manchester.
Tabii yani Türkiye Süper Lig'i tercih etmez.
Evet.
Kylian Mbappe yüz seksen milyon euro Türkiye'yi tercih etmez.
O Portekiz'den Deleköreş mi ne o?
Lota Gyökeres yetmiş milyon euro getiremezsin şu an Avrupa'nın parlayan yıldızı.
Gyökeres, evet. Evet, al.
Evet. İşte Harry Kane yüz milyon euro tercih eder mi Türkiye'yi? Çok zor. Şimdi hazır tarihte de yani böyle bir oyuncuyu da Türkiye'de ben mutluyum, kalırım, burada oynamayı isterim diyen bir oyuncuyu bulabilmek de tarihi bir fırsat.
Ay şunu söylüyor.
Şimdi yalnız iş şeyle bitmiyor ki. Yani sen e, Napoli'ye vereceğin yetmiş beş milyonu buldun, al kardeşim, veya işte yirmi beşini al, ellisini beş senede veririz falan. Anlaştın, onu verdin. E, adama da vereceksin para. Yani değil mi? Yani şimdi altı milyon Galatasaray'dan alıyorsa Napoli'den de belki kaç?
on bir alıyor Napoli'den. on bir.
on bir, beş milyon da oluyor. Ya on bir. Yani tekrar Galatasaray'a gelip diyelim ki en az üç yıllık sözleşme yapacak. O zaman senden on beş isteyecek yani. Yani e, böyle bir maliyeti olacak.
Tabii.
Ama buna şuna katılıyorum. Sen bir yıl şeyine e, bonservisine yetmiş beş verdin. on beş de kendisine verdin. Ondan sonra geldi Real Madrid sana dedi ki yüz yirmi milyon arkadaş al parayı ver dedi. O eyvallah, o da olur.
O da olabilir.
Olabilir. O da olabilir. Ama ben bu tür bir alışverişi belki benim e, anlayıp ben riskli buluyorum.
Riskli buluyorsun.
Yani hepsi o kadar yapsın yapmasın veya niye yapıyor falan gibi bir hesap soracağım. Kimseye hesap sormam zaten.
Bunun zaten yüzde yüz bir cevabı kesin budur. iki kere iki dört gibi bir şey değil.
Ya Ferdi kaça geldi Fenerbahçe'ye?
Tercih meselesi.
Kaça satıldı Ferdi? Mesela şeyi on sekiz milyona sattılar.
İşte benim
Maddesi vardı. Ee, stoper Kim Min-jae.
Kim Min-jae.
Git, gitti. Öyle mi? Zalai'yi sattı Fenerbahçe. Para kazandı. Bu işler böyle. Eğer oyuncunun sende almak, senin de gönlü, oyuncunun da gönlü sana gelmekte varsa alıp da oyuncuyu sonraki bir yerde satabilirsin tekrar. Bu piyasa böyle. Bugün Neymar'ı dünya parası verdi. Kim aldı? Barcelona almadı mı? Dünya parası verdi aldı. Dünya parası verdi Barcelona'dan şey iki yüz yirmi milyon ödedi galiba.
P S G'ye gitti.
Oraya gitti. P S G'ye gitti. Paris Saint-Germain'e gitti. E oradan Arabistan'a gitti.
Oradan da Arabistan'a.
Şimdi tartışılan bir oyuncu. Geri gelsin mi? Yok, bir yere bırakmıyoruz diyor Arabistan'daki insanlar.
Bir piyasa var. Bu piyasayı doğru değerlendirmek lazım.
Yani ben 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 e, kulüpçülükte şundan yanayım. Düşüncem öyle. Şimdi gideceksin. Yani e, Osimhen artık dünya çapında tanınan, e, parası yukarılarda e, oluşmuş e, bir futbolcu. Ama e, mesela gene bizim ligimizden önem ver, örnek verelim. Galatasaray Sacha Boey'i kaça aldı abi?
bir milyon küsura.
Ya otuz milyona otuz beşe.
Bu tarz yatırımlar daha diyor, olur diyorsun.
Evet, bunları yakalayacaksın. İşte biraz önce söyledin, Napoli'ye gitti Fenerbahçe'den Kim Min-jae.
Kim Min-jae, Attila Szalai,
Ondan sonra şey Salah'a gitti, efendim Ferdi gitti, Arda Güler gitti.
Elif Elmas.
Bunlar hep beşe geldiyse elli beşe gittiler. Yani bunu bulmak bence marifet.
Belki de bu yüzden diyor işte yetmiş beşe alıp dediğin gibi yüz yirmiye satmak, yüz elliye satmak.
Beşiktaş'ta Or, yani e, Orhan Fikret Orman yönetiminde Beşiktaş çok önemli adamlar getirdi. Bunlardan bir tanesi mesela Talisca. sekiz senedir Talisca sayıklıyoruz.
Tabii.
Ama iki sene neredeyse bedavaya kiralık kullandılar. Ama Talisca o zaman bugünkü Talisca değildi tanınırlık bakımından. İşte o zaman onu yakalayacaksın. Yani Gardi iyi menajer ya, Gardi Galatasaray'a bunları bulacak.
E zaten bu getirme belki de bunun pazarlığını yapıyor. Bilmiyoruz ki perde gerisini.
Tabii.
Bilmiyoruz.
Yok, bu zaten üzerine konuşulabilecek, fikirlerin tartışılabileceği bir konu. Daha düşük bütçeli yatırımlarla da bir yol izlenebilir veya hazır tutmuş hiç ben bu işi bozmayayım. E, bu bir fırsattır çünkü diyorum yani paranız olsa da ikna edemezsiniz bazı futbolcuları. Şu an dünyanın en değerli golcülerinden birisi Türkiye'de mutlu olduğunu ve burada oynayabileceğini söylüyor. Bunu da bir fırsat olarak değerlendirebilir Galatasaray.
Yönetime bonservisimi alın diyor.
Tabii.
Bonservisimi alın diyor yönetime.
Yani şimdi listeye bakıyorum mesela e, Julian Alvarez yirmi dört yaşında, Osimhen'le hemen hemen aynı yaşta Atletico'ya transfer oldu. yetmiş beş milyon euro. Oyuncu bugün Türkiye'ye gelmeyi tercih etmez o yaşta bu seviyedeki oyuncular. Hazır bunu da bir fırsat olarak düşünebilir Galatasaray.